Biz uzatmayı ağaç tezgahlarda uzatırdık. Ağaç tezgahlar böyle fenli değildiler. Onlar el yapımı. Çivileri vardı. Çivi mesela bu çok sıkı yer olmazmış, okunmaz. Gerletmek için de çivi koyardık. Çivileri vururdun, möhkemlerdin, oturur örerdin. Döndürmek için de o çivileri geriye vururdun, gevşerdi, kilimi döndürür, tekrar bir daha başlardın. Kendi koyunlarımızın yünüyle böyle el darakları vardı. Dar, yünü darardık. Koyunların yününden en güzel yünlerden renk çıkarırdık. Teşideye girirdik, kendi, kendimiz uzatırdık, kendimiz yapardık. Ceviz kabuğundan siyahı yapardık, kaynatırdık, siyah ceviz kabuğundan olurdu. Ha, soğanı kaynatırdık, soğanın kabuğundan sarı yapardık. Koyunun deseninden, koyunun kendi yünün güzelliğinden ana renk koyardık. Kök boyaları mesela boya alırdık. Yeşili nasıl yaparsın? Getir içine az bir küçük yaprak yeşil yaptığın zaman sarı boya atarsın. Yeşili atar, ucunu batırırsın, bakarsın ki eğer çok güzel ise bir de az daha sarı atarsın. Onu yaprak yeşil yaparsın. Hepsi kırmızıdan, nar kabuğundan kırmızı yaparız. Koyunun öyle güzel rengi olurdu, kuşun rengi olurdu. Onlardan çiçeklere kök koyardık. Kahverengi koyunların yününden yelenlere kök koyardık. Ayırırdık, seçerdik. Bu güzel renkleri buraya yapalım, bunları buraya yapalım.
Bardız kilimi dediğinde çok güzel örnekleri vardı. Şaziyanın topu, Müzeyyen'in topu, çelek doldurmalar, Osmanlı tablası, hayat ağacı denilen kilimler vardı. Yani bin bir türlü örneklerden biz bunları temin ederdik.